Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. E T S iki single player'dayız arkadaşlar. Karşımızda efsane bir araç var. Mercedes yirmi beş yirmi bir kamyon modu ile birlikteyiz. Eski araçlardan bir tanesi, açıkçası çok da güzel bir şekilde E T S ikiye şu anda modu aktarılmış abi. Şöyle göstereyim. Baya baya kaliteli duruyor ki benim için de zaten özel bir araçtır bu. Mercedes yirmi beş yirmi bir hem kendi efsanedir hem de dediğim gibi benim için özeldir abi. Böyle görüyorsunuz. Façada bir araç açıkçası. Arkada yazıları vesaire var abi. Elini ver bana bu son dansımız yazmış. Paspasımızda da yine şekil yazılardan var. Sonra dinle aynı şarkıyı defalarca diyor. Vallahi güzel bir araç açıkçası. otuz dört plaka, aracın yapımcısı Ömer Faruk Aygün. Tabi emeği geçen daha arkadaşı var. Onların isimlerini de açıklama kısmında yazacağım. Zaten modda yine açıklama kısmındaki linkten indirebileceksiniz. bir nokta otuz yedi sürümünde sorunsuz bir şekilde çalışıyor abi. Bak bak deponun altında bile yazı var, görüyor musun? Önce hayaller ölür sonra insan. Vallahi güzel. Bomba bir araç açıkçası. Tam bir Türk aracı abi. bir otuz yedide sorunsuz çalışıyor. Şöyle bizim ledler yanıyor zaten şu anda. İşte öndeki ışıklarını vesaire görebiliyorsunuz. Yapılandırma ekranını göstermeyeceğim. Direkt olarak alıyorsunuz. Hani araç böyle geliyor abi. Slotu vesaire yok. Hani direkt hazır olarak bu şekilde geliyor ve hemen satın alıyorsunuz. Uğraştırmıyor açıkçası. Üstünde de zaten yük var abi. Bu da standart. Zaten yük vesaire alamıyorsunuz. Hani direkt sürmelik bir araç. Oyunun ana haritasındayız. Şu anda İtalya D L C'sindeyiz. Ancona'dayız abi. Buradan çıkacağız. Peschiera'ya doğru gideceğiz. Şu yolu göstereceğim sizlere. Yine bu da İtalya D L C'nin güzel yollarından bir tanesidir. Bu yoldan abi efsane aracımız ile güzel bir sefer yapacağız umarım. İçi de yine bu şekilde görüyorsunuz abi. Baya baya iyi açıkçası. Yatağı olsun, yazıları olsun gerçekten güzel olmuş. Özellikle vitesi meşhurdur bu araçların. Zaten yolculuk esnasında bahsedeceğim. İçine de takabileceğiniz bir şey yok. Hani direkt olarak böyle standart geliyor. Uğraştırmıyor yani. Direkt satın alıp gidebiliyorsunuz. Şimdi fazla uzatmayalım. bir otuz yedideyiz abi. Ben camı indireceğim onun için. Sesini öyle duyacağız. Çalıştıracağız aracı. Şöyle kontağımızı açalım. Sol camı indirelim. Aracın motor sesini hep birlikte duyalım. Tabi şimdi burada otomatik indiriyoruz da gerçekte bu araç abi kolludur. Zaten sağda da kolu görüyorsunuz. Hani döndüre döndüre indirirsin. Bu araçla alakalı aşırı anım var abi. Yani küçükken bindiğim bir araç. Benim için açıkçası güzel bir araç. Yolculuk esnasında da bahsedeceğim. Böyle modunu da görünce var ya aşırı sevindim. Şimdi sesini dinleyelim. Vites boşta. Haydi bismillah. Abi muhteşem bir sesi var. bir otuz yedide olduğumuz için de böyle gürül gürül geliyor. Vallahi harika bir sesi var. Şimdi camı ben yarım bırakayım abi. Şuradan çıkarken azıcık sesini dinleyelim. Hatta şöyle kalsın. Böyle ağırdan ağırdan çıkalım. Park lambamız yansın abi sadece. Haydi bismillah, ben birazcık susacağım. Sesi dinleyelim. Ardından zaten muhabbetimize devam ederiz.
Evet, hafiften sesi duyduk, dinledik abi. Şimdi şöyle bir olay da var. Araç ağır yani. Boş bir çekici olarak gitmiyor. Bu arada camı kapatıp böyle konuşayım ben. Kendi sesimi zor duyuyorum. Bayağı gürüldeyen bir sesi var aracın açıkçası. Allah Allah, şuna bak. Abi sese bak, konuşamıyorum ki ben. Vallahi ses beni bastırıyor yani. Sen diyor sus diyor bana. Böyle bir ses yok. Gerçekten iyi bir sesi var aracın. Şimdi şunu diyeceğim. Direkt çekici olarak gitmiyor. Hani bir ağırlığı var. Birinci vitesi alıyorsun. Böyle baya baya zor kalkıyor. Tonajlı gibi. Bu olay güzel olmuş. Sonuçta hani bu bir kamyon. Direkt abi dorsesiz çekici gibi fırlayıp gitmiyor. Onun için güzel böyle ağır bir hissiyatı var. O da hoş olmuş açıkçası. Zaten kamyon modlarında bu önemlidir. Yani direkt gidiyorsa hiçbir anlamı yok benim için. Ama böyleyse muhteşem çünkü gerçekten harika ayarlanmış abi. Gidişi, kalkışı vesaire. Tepkileri mükemmel. Ve harbi harbi de efsane bir araç. Türkiye'nin efsanelerindendir. Benim de baya baya bindiğim bir araç açıkçası. Özellikle böyle dokuz on yaşlarındayken oldukça bindim. Ve bana açıkçası kamyonu tırı sevdiğim araçlardan bir tanesi bu. Az daha sesi dinleyelim. Ses şu an daha önemli. Evet, olay bu şekilde ve gerçekten de güzel. Sağ cam açsak nasıl oluyor? Bir de ona bakalım. Yani sağdan daha az geliyor. Aynen bu şekilde konuşmak daha iyi. Kendim için de böyle sesi birazcık düşürdüm abi. Tüneldeyiz bu arada. Dur dur, solda aç.
Evet, sesi dinlemekten bir türlü süremedik açıkçası da. Tamam, daha doğrusu konuşamadım. Dayı sen bekle. O kadar güzel bir sesi var ki konuşturtmuyor insanı. Neyse, yavaştan muhabbetimize başlayalım. Kesinlikle indirip deneyin. Sesi olsun, modellemesi olsun. Gerçekten kaliteli bir mod olmuş. Yapımcıların tekrardan eline emeklerine sağlık abi. Şimdi bu araç benim için neden özel? Onu sizlere anlatayım. Benim için iki tane özel kamyon vardır abi. İlki Ford Cargo yirmi beş yirmidir. İkincisi de budur. Mercedes yirmi beş yirmi birdir. Zaten ikisi de denk araçlardır abi.
Şimdiki çıkışı
Hani zamanında da böyle yedi sekiz yaşlarında gördüğüm, kapının önünde gelen babamın kullandığı araçlardır bunlar. yirmi beş yirmi olsun, yirmi beş yirmi bir olsun. Tabii ben iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarından bahsediyorum. Hatta iki bin altıya kadar dayanabilir. O yıllarda böyle Türkiye'de tır olayı fazla değildi. Haliyle abi nakliye işleri de bu Mercedes yirmi beş yirmi bir olsun, yirmi beş yirmi Ford olsun. MAN'ın bir aracı vardı. Mesela onun numarasını şu an hatırlamıyorum. Özellikle Konya'da kullanılan MAN'lardan var. Ee, hani bu araçlardaydı nakliye işi. Tır dediğim gibi fazla değildi. Olan tır da yurt dışına çalışıyordu. Türkiye'de durum öyleydi açıkçası. Hani tırın Türkiye piyasasında çoğalması iki bin ondan sonra olmaya başladı. O zamanlar dediğim gibi bu araçlar vardı. Ya babam da kullanıyordu haliyle. Hani ilk bindiğim kamyon, ilk bindiğim ağır vasıta benim yirmi beş yirmidir. Ford Cargo. Ee, doksan üç modelde yanlış hatırlamıyorsam kırmızı bir araçtı. İlk ona bindim abi. Ona bindiğimde zaten benim orada kaderim değişti yani. Bir gördüm kamyonu falan böyle, sesi çok güzel. Ya anlatılamaz bir duyguydu açıkçası. Ona bindim. Ondan sonraki araç da buydu. yirmi beş yirmi bir Mercedes. İkinci bindiğim kamyon da budur. Yani bunların bende anısı çoktur bak. Bu arabayı bilenler bilir. Bu arabada çarpmalı vites olayı vardır abi. Hani her ne kadar şu an biz bunu oyunda yapamasak da e, ufak bilgisi olanlar bilir. Hani bu araçların farklılıkları açıkçası oydu. Yani bilenler zaten yorumlara şu an yazıyordur umarım. Bu arabayla anısı olanlar. Çarpmalı vites mantığı vardı. O nasıldı abi? Yani tam şu an net hatırlamıyorum ama dört R dört seri mantığı vardı büyük ihtimal bu araçta. Veya üç R üç seri de olabilir.
Ve bir çarpma olayı vardı. Ama doğru, dört R dört seri olması lazım. sekiz vitesti yanlış hatırlamıyorsam. Ve ağır seri geçişini yaparken böyle yedinci vitese doğru bir çarpma olayı vardı. Böyle çarpardınız fiu diye bir ses çıkarırdı. Orada değişirdi abi onun ağır seri mantığı. Yani bu öyle bir araçtı. Vitesi de aklımda kalmış. Dediğim gibi değişik ve güzel bir vitesi vardı. Böyle yediye doğru çarpıyordu falan. Bayağı iyiydi yani. İsmi bunun çarpmalı vites abi. Bilenler zaten bilirler. Bu arada tren yolunun sesini duyuyoruz. O da güzel olmuş. Yine F mod da eklenmiş. O da bir otuz yedi ile. Yani güzeldir. İlk çalıştırdığım kamyon da Ford Cargo yirmi beş yirmi. İkincisi de budur. Hani o zamanlar şey olayı vardı. Oğlum çalıştır da bir havada olsun vesaire diye. Ne bileyim çalıştırırdım bunu. Hani biner inerdim. Benim için özel araçlardan bir tanesi dediğim gibi. Yani keşke şu Ford Cargo modu da güzel bir şekilde yapılsa bir otuz yediye. Gerçekten harika olur. Ömer Faruk sana sesleniyorum buradan modun yapımcısına. Abi bir de yirmi beş yirmimiz yok be. Vallahi yap yani, elimden gelen desteği de sunarım paylaşımı konusunda, tanıtımı konusunda. Harbi harbi güzel olur ya. Neyse azıcık susayım. Şu camı açalım. Sesi dinleyelim abi. Ula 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 önüme bakayım lan, dur. Camı kapattım da dışarıdan göstereyim derken sıkıntı oldu. Yol bir anda döndü abi. Orayı görmedim açıkçası, dikkat etmedim. Neredeyse sıkıntıya gidiyorduk. Ölçüleri falan da güzel. Oturduğunuz pozisyon çok iyi. Yani yüksektesiniz. Yani modelleme kalitesi de iyi. Vallahi bu araç beni anlara götürdü. Böyle sekiz yaşındaki Gazozcu T V'ye götürdü. Tabii o zaman Gazozcu T V falan yok. Hani benim şu an E T S iki oynamamın sebebi olan araçlardan bir tanesidir bu. Dediğim gibi ilki Ford Cargo yirmi beş yirmi, ikincisi de bu. Hani bunlarla merak saldık açıkçası. Ve bayağı da iyi oldu ya. Bu araçta anısı olan çoktur diye hatırlıyorum.
Onlar da yazabilir abi. Arkadaş solladı. Bassın gitsin, sıkıntı yok. Bizim acelemiz yok abi. Biz arabayla dertleşerek gidiyoruz şu anda. Harita modunda da oynayabilirdik de bir otuz yedi henüz e, bazı haritalar uyarlanmadı. Allah Allah. Onun için e, kurmadım dedim. İtalya'da gidelim. Buralarda zaten güzel açıkçası. D L C'nin güzel bir yolu. Vay be, yedi sekiz yaşlarında bindiğin, hayran olduğun, hani seni ağır vasıta araçlara bağlayan, senin için çok anlamlı olan bir aracı şu anda E T S'de sürüyorum. Ve aşırı tuhaf şeyler hissediyorum şu anda. Hani buraya da bir öyle bir geçer zamanki alalım. Bu kısmı da Instagram'da yayınlayalım. Instagram Gazozcu T V'de takip etmeyi unutmayın. Bu araçla daha oynarım ben. Vallahi güzel harita buldukça böyle özellikle toprak köy yolları falan bulduğumuzda ben bu araçla oynarım abi. Bunu unutmayalım. Bu benim için özel bir araç. Umarım V X falan da gelir. Daha da geliştirilir abi. Harbi harbi iyi ya. Ömer Faruk zaten mail göndermişti bana ilk yayınlandığı dönemde. Oynar mısın diye. Vallahi görünce çok sevindim. Ama vakit bulamadım hani oynayabilmek için. Ha, en nihayetinde buldum. Dedim bunda da bir video çekilir ya. Harbi harbi özel bir araç ha bu benim için. Hani sizin için her ne kadar bazı şeyler ifade etmese de, hani sizin için demeyeyim, bazılarınız için diyeyim, <laughs> bir şey ifade etmese de benim için özel bir araç. Ki benim gibiler de vardır umarım. Yorumlara yazın abi. Yorumlarda sarıl bağlaşalım. Fizikleri de on numara. Vallahi böyle modlara hastayım ha. Abi ne güzel, rahat satın alıyorsun. Fazla slotu yok. Hazır bir araç. Fizikleri güzel. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Vallahi böyle modları çok seviyorum. Ömer Faruk, bir de yirmi beş yirmimiz var be. Ha, Ford Cargo. Vallahi bekliyorum senden. Viraj sertmiş. Ama sıkıntı yok, giriyoruz.
Aracın rengini de görüyorsunuz. Bu yine hazır gelen renklerden bir tanesi. Zaten Mercedes'in orijinal rengi. Orijinal dediğim hani en çok kullanılan renktir bu. O da zaten bu şekilde ayarlamış. Hani direkt olarak renk paletinde geliyor bu renk. Ve bu şekilde alıp kullanabiliyorsunuz. Sadece şey olayı birazcık dikkatimi çekti. Birazcık kısa kalmış gibi abi. Gördüğünüz zaman bakın. Hani kasa biraz daha uzun olabilirmiş veya o dingil mesafesi daha uzun tutulabilirmiş. Yani birazcık kasa, kısa kalmış gibi. O da belki ilerleyen sürümlerde düzeltilebilir veya böyle de kalabilir. Hani hiçbir sorun yok şu anda benim için. Gayet güzel kullanılıyor. Sağ tarafta bu arada güzel. Tabii yedi sekiz yaşlarındayken hani kamyona çıkmak için bayağı bir çaba sarf ediyorsun. Hani çıkmasına çıkıyordum, sıkıntı yoktu. Bayağı uğraşıyordum çıkmaya. Boyum da birazcık hani normale göre kısaydı o dönemler. Çıkıyordum, sorun yoktu ama inerken bir problem oluyordu. İnerken çok sefer düşmüşlüğüm olmuştur. Hani millet çocukken abi top oynarken düşüp dizini kanatırdı. Ben ise kamyonda inerken düşüp dizimi kanatırdım. Yani aradaki fark buydu açıkçası. Şimdi o günler de aklıma geldi. Vallahi güzel günlerdi benim için. Şimdi de gel o arabayı E T S'de sür. Böyle de beşe takarım. Hadi bak.
İleride çok param olursa böyle nostalji olsun diye iki tane alacağım araba var abi. Hani millet otomobil falan alır ama bendeki olay tamamen değişik. İlk alacağım araba yirmi beş yirmi Ford Cargo. Ama temiz alacaksın böyle. Hiçbir modifiyesi olmayacak üstünde. Orijinal olacak abi. İkincisi de bu Mercedes yirmi beş yirmi alacaksın abi. Garajına koyacaksın böyle. Tabii çok para olursa bahsediyorum. Güzel bir şekilde onları muhafaza edeceksin. Haftada bir daha binip süreceksin böyle. Bir gezeceksin. Zevkini alacaksın. Hani olay budur ya. Hani benim hayalim de budur açıkçası. Milletin hayali tabii ki daha değişik de. Böyle camı otomatik kapatmak da hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Böyle kolla falan iki saat uğraşmamız lazım. Abi sen niye durdun ya? Arkadan vurmamı istiyor galiba. Day geç. Gelişe bak şunun. Hızlı geliyorsunuz. Yavaş abi. Vallahi arkadan vurmamı istiyor galiba. Öyle bir duruş yapıyor ki. Ama vurmam. Burası Kirkenes değil ya. Hele bu arabayı hiç vurmam. Dediğim anda hani bunun önüme çıkması tuhaf oldu ama sıkıntı yok. Salmıyor lan adam beni. Dayı geçeceğim önüne, kusura bakma, arkada adam var yalnız, geçecek. Beni bekliyor. Neyse o da gelemedi. Güzel gidiyoruz ya, sıkıntı yok. Yavaş abi, yavaş abi. Adamı da hiç görmedim. Dorse rengi öyle bir şey ki kamufle olmuş gibi aynı. Neredeyse giriyorduk da iyi sola attık kendimizi Allah'tan. Evet yavaştan da geldik. Olayımızı bitireceğiz abi.
Kazasız belasız geldik.
Sağ. Sağ.
Evet, tekrardan bu bizi otobana falan bağladı da gireceğiz abi inşallah şehre. Vallahi şehrin girişi de sıkıntıymış. Baya baya uğraştırıyor yani. De gireriz ya inşallah. Baya paralı yoldan falan geçtik. Sıkıntı. Tekrardan söyleyeyim, modu indirin abi. Kesinlikle deneyin. Muhteşem bir nostalji hissiyatı var. Vallahi yapan arkadaş harika yapmış. Tam böyle eski bir araç olduğunu hissettiriyor. Ve güzel de bir olay var. Kesinlikle denenmesi gereken modların başında geliyor açıkçası. Yani ben kullanırken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken aynı keyfi almışsınızdır. altıya da büyük ihtimal ilk defa taktık şu an, evet. De altıda var ya, sıkıntı yok. Oo, farlara bak abi. Detayı gördün mü? Bak bak. Farın rengi ne abi? Şöyle dur göstereyim bak. Şu an fark ettim. Görüyor musun? Sarı far. Abi muhteşem. Zaten bu arabaya da bu yakışırdı. Vallahi bir kez daha tebrik ederim Ömer'i. Helal olsun abi. Sarı far.
Şimdiki çıkışı.
Yani olması gereken de buydu açıkçası. Mükemmel bir hissiyatı var ya.
Sağ çıkışı.
Amma girdik çıktık ve vallahi oraya gir buraya çık.
Sağ.
Bu ne abi böyle, oradan oraya dön.
Sağa dönün ve sonra düz devam.
Ama en nihayetinde geldik herhalde yani, değil mi? İşaretlediğim yer o kadar karışıkmış ki yani. Baya dönemeçli bir yermiş.
Hadi abi azıcık uyanık ol be. Herif iki gün düşünüyor dönsem mi dönmesem mi diye. Orada bekliyor da dönmeye niyeti yok gibi hani. Zorla döndürüyorlar adamı. Bu arada oraya yanaşıp mı bitirseydik ya? Evet dur oraya yanaşıp bitirelim abi. Şuradan bir U çekeyim ben. Allah da kahretmesin, gidip ona vurmamız, onun oraya denk gelmesi. Vurduğumuz arabaya bakar mısın? Bak bir bizim arabaya <laughs> bak, bir vurduğumuza bak. Tuhaf. Yani şey yapmış olduk. Trilyonluk arabaya binsen de gelir yirmi beş yirmi ile vurarım abi. Vururum daha doğrusu. Vurarım diye bir şey yok da. Olay bu. Zor kalkıyor yalnız abi. Bir de neredeyse stop edecek ki etti evet. Ay dilime. Baya tonajlı gibi araba. Bak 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 zor kalkıyor. Az daha geri alacağız. Dönmesi de zor ha bunların. Harbi harbi tırdan daha zordur benim gözümde. Önceden böyle yanaşırdık abi yüklemeye falan Ankara Ostim'de. Ama bir türlü araba geriye geçmezdi. Bunun gerisi şöyleydi galiba. Şöyle bire doğru alıyorduk. Ön tarafa doğru bir geri vitesi vardı bunun gerçekte. Hayatta geçmezdi abi. Gacır gucur yani bayağı uğraşırdı babam bunu geri vitesi geçirmeye. Kullandığı aracın şanzımanında sıkıntı vardı galiba. Bak aklıma o da geldi buraya yanaşırken. Evet olay budur. Burada bitirelim abi olayımızı. Şöyle de çekeyim. Fazla da uğraşmayalım. Vallahi güzel bir yolculuk oldu. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında modun yapımcılarını ve modun indirme linkini bulabileceksiniz. bir otuz yedi sürümünde sorunsuz çalışıyor. Hiçbir problem yok. Kesinlikle indirip deneyin derim efendim. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.